Kürtçülerin en çok kullandığı Kırdiki yalanına bu videoda değineceğiz. Kürtçüler son zamanlarda, Zaza isminin hiçbir kaynakta geçmediği, Türkler tarafından uydurulduğunu ve ilk yazılı Zazaca kaynakların dahi Kırdiki ismiyle yayınlandığını iddia etmekteler. Bilindiği üzere Zazaca yazılan ilk yazılı kaynak Mele Ahmedê Hasi'nin Mevlid eseridir. Zazaca Mevlidi Şerifi, Maarif Vekaleti'nin 25 Mart 1899 tarihli yazısıyla verilen izin üzerine ilk baskısı 400 kopyası olmak üzere Diyarbakır vilayetinde litografya matbaası tarafından basılıp yayımlandı. Kürtçü misyonerler bu eserden yola çıkarak, bu eserin isminin Mevlidi Kırdi olduğunu iddia etmektedir. Peki bu iddia doğru mudur? Bugün dahi Kürt yayın evlerinin Mevlidi Kırdi olarak basıp yayınladığı bu yalanın aslı nedir? Öncelikle bu eserin ismi Mevlidi Kırdi değil, Mevlidun Nebiyil Kureyşi'dir. Orijinal ve tam ismi ise orijinal nüshasında görüldüğü üzere Mevlidin Nebiyil Kureyşi Salavatullahi Aleyhi Fail Bukreti Veleşi'dir. Anlamı ise Kureyşli Nebi'nin Mevlidi demektir. Hatta 1985 yılında çıkan Kürtçü Heyvi dergisinde bile orijinal ismi korunarak, yani Mevlide Nebi başlığıyla yayınlanmıştır. Bu eser 2008 yılında Kürt misyoner Roşan Lezgin tarafından Mevlide Kırdi ismiyle yayınlanmıştır. Bu eseri ilk defa bu şekilde isimlendiren kişi Kürt misyoner Roşen Lezgin olmuştur. Misyoner Roşen Lezgin'in yalanını eserin orijinal nüshasını inceleyerek ifşa edelim. Eserin orijinal nüshasında az buçuk Arapça bilenin anlayabileceği şekilde bu eserin Zaza lisanıyla yazıldığı belirtilmektedir. Kürt misyoner Roşen Lezgin eserde Kırdi kelimesinin geçtiğini belirtmektedir ancak iddia ettiği sayfanın orijinaline baktığımızda açıkça tahrifat yapıldığını görmekteyiz. Mevlid'in orijinal metninde kerde kelimesinde kaf harfinin altında esre yoktur. Dolayısıyla cümle, temam bıraştışı Mevlidi kerdi bir yardımı haliki şeklinde geçmektedir. Ancak orijinal nüshada olmadığı halde sonradan birileri tarafından yazılan bu nüshada kerdi kelimesini kırdi olarak okutmak için kaf harfinin altında esre konulduğunu görüyoruz. Bu kelimenin kerde şeklinde okunduğunun ispatı da Mele Ahmedê Hasi'nin Mevlidinin orta ve son kısmında olan beyitlerinde açıkça görülmektedir. Müellife ait fotoğraftaki Zazaca beytin çevirisi şöyledir. Biz bütün güzel konuları seçtik. Ahmet, Ahmedi Hasi, Muhammed'in Mevlidini yaptı. Bu beytte de kerdi kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Ahmedi Hasi'nin Mevlidinin orijinal nüshasının son sayfasında ise Allame Siirtli Ömer'i Fethullah Hasbi'ye ait 5 beyitlik takrizde de eserin Zazaki yazıldığı açıkça ifade edilmektedir. Bu beyitlerin de çevirisi şöyledir. Bu eser dili, incilerin ipe diziliş misali Zazaca olan ne güzel bir mevlidir. Ancak gelin görün ki Mevlidi Kirdi ismiyle yayınlanan eserde bu kısımlar çıkartılmış ve bilinçli bir şekilde koyulmamıştır. Söz konusu PKK'nın çıkarları olduğunda bir halkın yazılı tarihini bile çarpıtacak kadar alçalanları tarih asla affetmeyecektir. Hesap gününde de Allah'a bunun hesabını veremeyeceklerdir. En başta Mevlidi Nebi'nin yazarı Mele Ahmedê Hasi Efendi'ye.